İskenderun'dan gemileri bindik. Gidiyoruz. Süveyş kanalına varacağımız zaman bizi takip eden botlarımız, Türk botları, geminin önünden birisi böyle geçti, birisi böyle geçti. Korna çaldılar, bizi uğurladılar. O zaman bir gariplik çöktü bize gari. Süveyş kanalına girdik. Bayağı uzun Süveyş kanalı. Akşam oldu, daha çıkamadık yani Süveyş kanalından. Ondan sonra Kızıldeniz'e girdik. Süveyş kanalı bitti. Kızıldeniz'e girdik. 2 gün mü ne gittik, 3 gün mü gittik, iyi hatırlamayacağım. Okyanusa. Orada okyanusta giderken gökle deniz birleşti. Kara diye bir şey yok. Bir çepel görünmüyor gari. 29. gün Kore'ye sokulduk. Saigon isminde bir kazası var. Aynı bizim İzmir gibi denizde şeyli, oraya gemi yanaştı. Orada indirdi bizi gemi, Amerikan gemisi. Oradan treni bindirdiler bize Seul'e. Seul'den tekrar aldılar.
Şöyle bazen ufak ufak köyler, anladın mı, arasına taksim ettiler Türk askerini. Arasını çeteler çıkıyor o. Hemen kıvırıyoruz, anladın mı? Barındırmıyoruz. Bize saldırmak istiyorlar çeteler. Orada bir ay manavra yaptık. Ateş yaptık. Her şey şey oldu. Kunuri Kore ile Çin hudutu. Orada Pyongyang diye bir büyük İzmir gibi şehir. Girdik şehire, kimseler yok. Koca şehir, İzmir gibi şehir, kimseler yok. Binalar, dükkanların camlarına vuruyoruz. Taşa, çomaka, şangır şungur iniyor, kimse yok. Sağsa kulakları çınlasın, öldüyse Allah rahmet eylesin. Oh. Ali Özveren diye bir üsteğmen var bizim. Gözetleme subayı, topçunun gözü. Gözetleme subayı, üsteğmen Ali Özveren. Efendim dedi, ben burada dedi, mevziye girmeyeceğim dedi. Buradan geri çekileceğiz dedi, sevmedim ben burayı dedi. Geri çekildik, geri döndük. Yalan söylemeyen, buradan Tiri kadar mı gittik, Bayındır kadar mı gittik. Akşam karangı bastı. Öyle bir okul var büyük. Okulun avlusunu girdik. Bir albay var, Albay Celal Dora. Topçu albayı. Çocuklar dedi, rahat dedi, bir ufak tefek dedi, bir kahvaltı yapın dedi. Uyuyun dedi, rahat dedi. Ali Özveren, komutanım dedi, bu çocukların günahını veremezsin sen dedi. Burada durmayacağız, buradan da çekeceğiz dedi. Yok ya dedi, sen ne biçim komutansın dedi.
Ben böyle bir komutanım dedi. Ben dedi gidiyorum dedi. Elinden ne geliyorsa yap dedi. Üsteğmen albaya karşı çıktı. Üsteğmen'in iki tane askeri var. Biri çavuş, biri er. Onun üsteğmenin yardımcıları. Aldı onları cebine. Ben gidiyorum dedi. Bu askerin günahını veremezsin sen dedi albaya. Bastı gitti Ali Özver'e. Biz yattık, yorgunuz. Uyumuşum şoför mahallinde. Anam rüyamda darı patladı veriyor. Rüyamda darı patladı veriyor, beni yedirecek darı. Darı patladı kan, şıramp diye bir kurşun geldi şoför mahalline. Uyandım. Bir baktım ki İznermeleri böyle Türk askerinden Çin askeri karşı karşıya kapışmış gece. Adamın darı patlatması o silahların sesiymiş galiba. Ben öyle şey etmişim. Hemen usulcam. Kapıyı açtım, endim, kapıyı kapadıkan şurama kurşun yardı geçti pazıma. Hemen arabanın altına attım kendime. Tekerleklerin arasına. Bir el bombası geldi arkama. Kıçıma şarapnel yardı. Potinimin içini kan endi. Ey yarabbim ya, ne yaparım? Orada bizim askerlerden neydi o ismini şey ettim ya yani. Çeki, Çeki dedi. Burada dedi bir hendek gibi çukur var dedi. Buraya gel dedi. Neredesin sen dedim. Sesimi gel yahu dedi. Göz gözü görmüyor. Ama mermiler birbirini vuruyor hala. Onun sesini gittim. Öyle bir hendeğin içine girdik. Azıcık öteye gittim. Şöyle bir şey diyorum ama potinimin içinde kan doldu. 6-7 tane Çin askeri. Onların elbiseleri beyaz, sırt asta. Beyaz asta, bildiğin asta. Öyle oraya bizim olduğumuz yere gelecekler. Sırayla yürüyorlar. Elimde Thompson tabanca var.
20 mermisi var carcurunda. Bir daradım. Hepsi yıkıldı oraya. Sen mi onu darayan? Asılıverdiler bana şeye, kurşuna. Hendeğin içine yattım. Üstüme iki parmak, üç parmak toprağı yıktılar. Makineli tüfeğiyle şey diyorlar. Ya Rabbim ne oluyorum ben ya? Nereden geliyor bu? Okulun binasının çatısında Çin askeri makineli tüfeğiyle oraya gizlenmiş gündüzden. Benim ateş ettiğimi görünce o beni ateş ediyor, öldürmek istiyor. Neyse, <coughs> öldü sandı beni, ateşi kesti. Ben oradan sürüne sürüne buradan dedim giden gari. Bu hendek nereye gidiyorsa buradan çekilem dedim, burası güvenilir yer değil dedim. Giderken önüme bir koca dere geldi. Buradan ne kadar gittim? 100 metre mi gittim, 150 metre mi gittim o şeyden doğru. Dereye indim. Ya Rabbim ne yapayım ben, nereye gideyim ya? Önüm koca dere. Buraya gel, buraya diye bir ses geldi. Kimsin sen, nereden geliyor bu ses? Çeki buraya gel ya. Biz buradayız. Bizim top çavuşu. Adanalı Kemal Kılıç. İsmini unutmadım daha. Neyse, neredesiniz? Buraya gel, bu sesimi gel. İndim dereye, vardım. Koreliler gizlenecek, yani saklanacak şey yapmışlar, barınak yapmışlar. Üstüne dal dayak atmışlar, pirinç sapatmışlar, topraklamışlar, altı oda gibi. Bizim arkadaşlar oraya toplanmış. Er iki tane er, bir tane çavuş, üç kişi. Ben de vardım, dört kişi olduk. Erin birisi Hopalı. Karadeniz Hopalı. Mağaranın ağzını çıkıyor. Kemal Çavuş diyor. Bak diyor. Kesne bol orada, kesne ağacı. Namussuz diyor, kesne ağacının başından bak ne biçim ateş ediyor diyor. Ve şu an bir tüfeği beni yahu dedi.
O zaman orada piyade tüfeklerin ismi M1 tüfeği. Amerika verdi gari o mavzerleri bize. Adı M1. Yağlandı, sırandı. İki tane salladı oraya. Paldır küldür, paldır küldür, makineli tüfek bağrında kayışlarla bağlı Çin askeri düştü avaçta yere. Bitirdi onun işini. <coughs> Aşağı durduk. Ulan dedi. Binanın dedi çatısında da var bir godoş dedi. Kemal Çavuş dedi, oradan bir carcur ver yahu dedi. Kalmadı bende yahu dedi. Ya carcur olanınız yok mu dedi. Var, verdiler. İki el oraya salladı. O da sustu, onu da susturdu. Rahatladık gari biz. Silah sesi, yanımızda silah sesi kesildi. İleride var da bizim olduğumuz yerde yok. O iki deyip susturdu gari bizim. Atıcıydı çocuk hani. Sabah oldu. Çıktık oradan. Şafak söktü. Çıktık oradan. Şöyle üst yanımızda piyadenin 9. bölüğü varmış. Orada Türk askerleri var. Hadi oraya gidelim dedik. Azıcık yamaçta yavaş yavaş çıktık oraya. Vardık. Yüzbaşı. Yavrum dedi, içinizde hiç şoför yok mu dedi. Kemal Çavuş. Var efendim şoför ama dedi, yaralı bu dedi. Sıhhi teğmeni var. Yüzbaşı nasıl kalktırıyor sıhhi teğmenle? Bak şunun neresinde ne var? Sar sağımla. Kolumdan var, kıçımdan var. Evvela bir hap verdi bana. Sıhhi teğmen. Onu yuttum. Sızılar biraz hafifledi. Ondan sonra kolumu sardı, gazlı bezle. Sıyırdık donuma. Belimle beraber kıçıma sardı gazlı bezle. Nasıl oğlum dedi. İyiyim yüzbaşım dedim. Rahatladım dedim.
Oradan dedi bir araba getir oğlum dedi. 8 tane yaralı piyade askeri yatıyor. Bunlar dedi koyalım arabaya. Bunları götür oğlum sen dedi. Nereye götüreceğim ben bunları yüzbaşım dedim. <coughs> Buradan indin mi dedi. Önünü yol çıkacak dedi. Yoldan dedi sağa git sen dedi. <coughs> Yüzbaşım daha ateş oluyor ya taktık dedim. Yanında senin dedi iki tane dedi asker veren ben dedi. Piyadelerden. Seni korusunlar dedi. Oradan ne yap yap oğlum bir araba getir dedi. Bak arkadaşlar kurt dedi. Yaralı yatıyor. Bunları vurdu bırakıp kaçmak. Vicdan hesabı dedi. Bunlar dedi. Vicdanını eline al dedi. Buraya bu araba getireceksin dedi. Sana emir veriyorum dedi. Baş üstüne komutanım dedim. Yürüdük. Dereye inerken arkadaşın biri bağrından kurşun yedi. Yıkıldı oraya. Gitti. Öteki arkadaş ben meydanda gitmem dedi. Dere tarafı döndü. Kendine emekliyor, gizledi. Ben de gizledim kendime. Dereye indim. Yanımda <coughs> Cemal Çavuş'tu var. Adanalı. Arkadan geldi o, yetişti bize. Çay aşağı gidiyoruz. İki kişi. Dere aşağı gidiyoruz. Giderken sol tarafta pirinç tarlası, orada ziraat sırf pirinç Kore'de. Pirinç tarlası var. Pirinç tarlasının başında havuz, su havuzu. Ama kuru, su yok içinde. Bizim piyadelerin biri iaşeci biri oraya koymuşlar, alamamışlar, kaçmışlar. Orada kalmış cip. Ya bu cip çalışıyor mu, çalışmaz mı? Sokulduk yanına. Benzini var mı yok mu? Bidon var yanı başında. Baktım. Var benzin. Bastım marşa, çalıştı. Korkma. Bindik arabaya. Pirinç tarlasına parran pırran, parran pırran. Arkamızdan da ateş ediyorlar bize. Bereket isabet etmiyor.
Epey gittik, o tarladan kurtulduk. Bir asfalt gibi bir yolu çıktık. Yani temiz bir yol. Oraya çıktık, oh bir soluk aldık. Kemal Çavuş dedim, ne yanına gideceğiz yahu? Sağa mı gidelim, sola mı gidelim, ne tarafı gidelim, ye bilmiyoruz, göğ bilmiyoruz. Çeki dedi, tevekkül Allah dedi. Sağdan kötülük gelmez dedi, sağa gidelim dedi. Talihimiz neyse dedi, o olur dedi. Döndük sağ tarafa, bastık. Buradan ne kadar gittik gari, Tire gibi mi gittik, Bayındır gibi mi gittik? Bizim birlik yol kenarına toplaşmış yüzbaşıyla, kaçan tek tük erle, başçavuşla çektik vardık şöyle. Giderken arabaya bizim Kemal Çavuş karıştırıyor. Bir paket Marlboro, içinde 10 paket civara, 2 tüp bal, oh, biraz püsküvit, azıcık yedik, azıcık bal, cuvarlar tellendirdik, keyfimiz çok güzel. Neyse oraya vardık, çektik. Yüzbaşı, 3. Bataryanın yüzbaşısı. Nereden çaldın geldin bu arabayı lan dedi. Çekil o arabadan dedi. Bizim o araba dedi. Siz dedim yüzbaşım nerede bıraktıysanız dedim, ben onu oradan aldım geldim dedim. Benim dedim, bu dedim, harp ganimetim dedim. Ben sana bu arabayı vermem dedim. Ne biçim konuşuyorsun lan sen dedi. Harput yüzbaşımı söyle dedim. Harput yüzbaşım verirse veririm sana bunu dedim. Harput yüzbaşım vermezsen sana bu arabayı teslim etmem dedim. Kelli gider bu arabayı teslim etmem ben sen dedim. Orada aşçı dükkanı yok. Ekmek zaten yok. Ekmek zaten yok. Anladın mı? Onların yediği pirinç pilavı. Kaşık yok. İki çomak alan şöyle iki çomak ellerinde tıkıdak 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 bir pilavıyla aklın durur ya. İki çomak alan. Ekmekleri yemekleri pirinç pilavı.
Elma, bu yıldız elması oradan gelme. Çok kuvvetli yıldız elması. Kestane. Orada boldur. Kuru fasulye Amerika'dan geliyor. Onun da içinde domuz sucuğu. Domuz doğramışlar içine kuru fasulyenin. Fasulyesini yeriz, domuz etini atarız. Orada bizim subaylardan Türkiye'ye şikayet etmişler. Asker aç, buraya yiyecek gelmiyor diye. Bizim o zaman Başbakan Adnan Menderes'ti. Amerika'daki o suikastten öldü o ya, o da mektep arkadaşıymışmış onunla. Menderes orayı bir bildiriyor, benim asker orada, götürdüğünüz benim asker orada açmış diyor. Ondan sonra kardeşim, her gün haşlanmış tavuk, iki askere bir tavuk, iki askere bir tavuk haşlanmış, iki askere bir tavuk geldi gari. Ama o zamana kadar açlıktan öldük ya. Subaylar, bizim subaylar bildirmişler Türkiye'ye. Asker aç demişler. Domuz bir fasulye geliyor, içinde domuz subu, bunu bizim asker yemiyor. Kestane közleyip yiyoruz. Pirinç haşlayıp yiyoruz. Asker aç demişler. O zaman Menderes Amerika'ya bildirmiş. Benim asker aç. Ne oluyor bu demiş. Onun sözünden hemen tarihi de 46 senesi. Tavuklar 46 senesinde haşlanmış salamur. Biz 51'de orada askerlik yapıyoruz. O 46 senesinde haşlanmış tavuk.
3 yıl süren Kore Savaşı'nda Birleşmiş Milletler güçleri 55 bin asker kaybetti. En büyük can kaybını 36.516 askerle Amerika Birleşik Devletleri yaşadı. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin ardından en fazla kayıp veren 3. ülke oldu. Kore Savaşı'nda toplam 721 şehit verdik. Yaralı asker sayımız 2147 idi. 175 askerimizden ise bir daha haber alınamadı.